келесі сөз әбдууақап қара Мимар синан көркем университетінің профессоры пж доктор көрнекті шоқайтанушы Стамбул, түркиядан келіп отыр бұл кісі ағамыз баяндаманың тақырыбы мұқтара шоқайдың рухани перзенті әлі және түркістан регионның ақиқаты құрметті ақтөбеліктер Kıymetli Bandar, Kıymetli Ustar, Yılın Zerşe ne demiş, onun için bir cinası da bahsediyoruz. Hani 101 yaşına gelip, o dört günahlarında İstanbul'da ünlü Yani biz, soğuk sürece, yani onun ruhani atası. Siz o şapayı geç Bu yerinde, rastlığında da tarihi, başka de ben özüm Şokay Zerkevçim'in Şokay Zerkevçim olanımda maktanan Cenab-ı Hak'tan yani de baktım ve böyleyim, Sebebi Şokay Alemi degen var. Şokay. Şokay Alemi degenimiz, Uşan Temiz. Onun kitabı, ideologiyası, mermetleri, öz alını ötürü olsun. bir sol Şokay Alemi'nde Şokay'ı zerk degenin aralaskan kişiler de taksit. Bunlar da şok öte jahsanızda. Şok ayıda katkı olanlarında jaman adam gene Şokay'la ayıda böyle. Sonun sözünü söyleyip, sonun baktığına tutar. Sonluktan şokay de şok ayı alma tatını tanıstım. Şok ayı Celal Ağa'nı ben tanıstım. Aytal Ağa'ları ben Martin Köşüm Atatürk'ün kalma ben de sonra şok ayıp olalım, bastım. Ayta de kıvar. Şimdi benim, elim tamamen tanıskandığım, elini doktorluk Yakın inşi son 15 yılda bir kez oldum. bir en yaşamını korkuyla olurdu doktor Sertasyan Türk'ünde kitap kopacağını gördü. Kazak filinde gördü. Bağırında Oğuz Afat Körfet'in Oğuz'u okudu. Suradım. Ağla bunun katiyeleri olsaydınız bozaydınız. Erkinç basımından da düzete ekleyerek olsaydı Kargam Kerimet yazısı. Ben <laughs> bilgen dersin ben onun sırtından ne bilmem köprünün yerinde dereklerden cinap yer koyusun Batasın Oğuz'u bana vermedi. Yedim kim şey, ne diyor kuralı kitapçıdım, ne diyor onun akıkatları Bu kitapta da olsun bir, bir okudum, onda da sözler yani, o olsun zayıftı. En vaktten çok alabildim, son söz. Legion kuralı, bu kendi Legion'da bu oldu bile sizdir. Bu Legion kuralı, köpüyon sözler aykırıcıdır. Ve Legion'da da olsun çok ayaklı oldu. Legion'da anlayı zevkli. Legion'da mesvay değil. Ekinci Dünya Cüvü Soğuz'dan en kötü zarflar çeken soğuklardır. Zayi Kandı, Nasistler evreye girerdi, şu yüklü büyüklü bir kovaydı. da mı kötü zarflar çekti? Yükkönü, son Lagerler'de, tutkunlar tüsküldü. Kopyalı Kırkistanlıktan şöyle şahit oldu. Açkan durdu, ben yapıp, bu. Sebe. de bu istedim. Altı kere kaldı, dg yok ayağın bu. Sebep? Yükkönü, bunlar birinciden Stalin'in yetkisinde buldum. Al soğuk bitti. Devreyler tırıştı aldı. Bunlar da gem verildi. Gönül Stalin'e aitti. Bizde tutkun çok sakın vardı. Bunlar yerine kaydaldı. Buna Elmanlar da aklı böyle geldi. Sonra bu Türkiye'de kaldı var. Yani soğuktan yeğdi bu darın tavadan kıyım oldu. Soğuktan legionların tavadan kıyım oldu. Bunlar Yerizinde sattın emez, лнате уларды алдаган элиизди куткарлып барып ондуктан уаеменеен айтканда бирөөлөр а сурап коет сіз деген неген туура айтасыз аз ал соңда биздин совет армиясындагы насте карар күн колдону бирөө насис жаптасы, бирөө қарсы. кайсы шай кайсы ул жолунда кайтыс болдон кайсы саткынар Dünya Türk Yetiş ve Usta, Sövet Arbiyası'nda da şey, bütün da otan korku Alman Alın da şey, ne odalar da otan korku avuşundur. dinimizde niyet mi Eğer niyeti ve otan düşünme olsa, ekşekte de çoğu skandal, ekövde ardaklı, bu çoğunda canı verin azamaklar da etkiliyordur.